Merhaba arkadaşlar, Coinland YouTube kanalına hoş geldiniz. Bu videoda sizlere 5ROI Global borsasının yapmış olduğu airdrop'u tanıtacağım. Bildiğiniz gibi borsa airdrop'ları arkadaşlar büyük çoğunlukla ödemesini yapıyor. Ödül dağıtımını yapıyor. O yüzden elimizden geldiğince bu borsa airdroplarına katılmaya çalışıyoruz. Sizlerle de paylaşmaya çalışıyoruz. 5ROI borsası yapmış olduğu airdrop şu şekilde. 5ROI borsasına üye olup kimlik doğrulamasını gerçekleştiren tüm kullanıcılara 5000 ROI token ödül verilecek arkadaşlar. Bununla birlikte referans linki ile arkadaşlarını ya da sosyal medyada paylaşarak başka üyeleri davet edenlere davet linki ile başkaları, arkadaşlarınız üye olduğunda ve kimlik doğrulamasını gerçekleştirdiğinde 2500 ROI token daha hediye alacaksınız. Bununla birlikte davet ettiğiniz arkadaşlarınız da başkalarını davet ettiğinde onlar da üye olup kimlik doğrulamalarını gerçekleştirdiğinde onlardan da 250 ROI token daha ödül alacaksınız arkadaşlar. Şimdi öncelikle açıklama kısmında vermiş olduğum linkten ROI token üyelik sayfasına geliyoruz. Buraya e-mail adresimizi yazıyoruz. Buraya bir şifre oluşturuyoruz. Şifreyi tekrarlıyoruz. Buradaki send code yazan yere tıklıyoruz. Mail adresimize bir onay kodu gönderiliyor. Mail adresimizden o onay kodunu alıp buraya giriyoruz. I have read and agreed yazan yeri tıklıyoruz ve Sign up'a tıklıyoruz arkadaşlar. Böylelikle üyeliği tamamlamış oluyoruz. Ve 5ROI borsasındaki hesabımıza giriş yapıyoruz. Şimdi burada bakın Mega Airdrop ROI Token diye burada zaten anlatmışlar. KYC Verification yani kimlik doğrulamasına 5000, Direct Referans 2500 ROI, yani indirect referral yani arkadaşlarınızın, davet ettiğiniz arkadaşlarınızın arkadaşları üye olduğunda 250 ROI daha kazanacaksınız. Burada hemen profil resminin üzerine gelip User Center'a geliyoruz.
User Center'a geldiğimizde burada Identity Verification yazıyor. Buraya tıklıyoruz arkadaşlar. Açılan sayfada soyadımızı, adımızı giriyoruz ve bizden kimlik numaramızı istiyor. Ülkemizi giriyoruz önce. Daha sonra kimlik numaramızı giriyoruz ve devam ediyoruz. Devam ede tıklıyoruz. Ve karşımıza gelen sayfada Advanced Verification yazan yeri tıklıyoruz. Advanced Verification yazan yere tıkladığımızda bizi kimlik doğrulaması yapacağımız sayfaya yönlendiriyor. Buraya nüfus cüzdanımızın ön yüzünün resmini çekip, fotoğrafını çekip buraya yüklüyoruz. İkincide ise boş bir kağıda ismimizi yazıyoruz. Altına 5 ROI Global yazıyoruz. Onun altına da günün tarihini yazıyoruz. Nüfus cüzdanımızla birlikte bir selfie çekip buraya yüklüyoruz arkadaşlar ve Submit'i tıklıyoruz. Kimlik doğrulaması işlemini yaptıktan sonra kimlik doğrulamamızın onaylanmasını bekliyoruz. Kimlik doğrulaması onaylandıktan sonra 24 saat içerisinde ROI tokenlerimiz hesabımıza, cüzdanımıza yansıyacak. Invite Friends yazan yere tıkladığımızda burada referans linkimizi bulabiliriz. Buradan referans linkimizi kopyalayarak sosyal medyada paylaşabilir ya da arkadaşlarınızı davet edebilirsiniz. Daha fazla ROI token kazanmak için. 5 ROI borsasının yapmış olduğu airdrop 31 Ağustos'ta sona eriyor arkadaşlar. 9 Eylül'de de ROI token listelenecek arkadaşlar ve işleme girecek. Bu tarihten sonra isterseniz hediye tokenlerinizi satabilirsiniz. Başka bir tokene dönüştürebilirsiniz eğer isterseniz. Daha fazla arkadaş davet ederek daha fazla ROI token kazanabilirsiniz. Bu 5 ROI Global borsasının yapmış olduğu airdrop ile ilgili anlatacaklarım bu kadar. Videolarımızı beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.